Değerli hastalarımız, ben Profesör Doktor Zümre Arıcan Alıcıkuş. Tınaztepe Galen Hastanesi Radyasyon Onkolojisi Kliniğinde en güncel bilimsel veriler ışığında en ileri radyoterapi cihazımızla ve deneyimli bir ekiple her hasta bizim için özeldir prensibiyle sizlere hizmet vermekteyiz. Radyoterapi iyonizan radyasyon ile bazı iyi huylu tümörler de dahil olmak üzere kötü huylu tümörlerin tedavisinde kullanılan bir tedavi yöntemidir. Radyoterapi uygulanan kliniklere ise radyasyon onkolojisi klinikleri denmektedir. Radyoterapi tüm kanser hastalarının yüzde seksen beşinde hayatlarının bir döneminde ihtiyaç duydukları bir tedavidir. Gerek tek başına küratif amaçla uygulandığı gibi cerrahi ve kemoterapi gibi diğer tedavi modalitelerinin etkinliğini arttırmak veya hastalığa bağlı ağrı, kanama, tıkanıklık gibi şikayetlerin giderilmesi amacıyla kullanılmaktadır. Kliniğimizde nefes kontrollü dört boyutlu tedavilerin yanı sıra stereotaktik radyoterapi, stereotaktik radyocerrahi gibi ileri tedavi modalitelerinin kullanıldığı yoğunluk ayarlı radyoterapiler veya volümetrik ark tedaviler yapılmaktadır. Tüm bu tedavileri yaparken temel prensibimiz olan teknoloji, yetkinlik ve insanlık prensibiyle sizlere hizmet vermekteyiz.